Konya Taşan Makina. Evet, komik şekerci Ali abimin oğlu gelmiş ve de akrabası gelmiş. Karşıya geç de hoş geldin diyelim, gel.
Erdoğan abi. Erdoğan abi.
Bunu Facebook'a, YouTube'a hatıra atacağız inşallah. Erdoğan abi değil mi?
İnşallah, inşallah. Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Aksaraylılar.
Evet, Aksaraylılar.
Konya'nın komşusu Aksaray.
Evet.
Evet. Şöyle geçelim size zahmet. Hah, ısıtıcıyı açtık. Ben her şeyi öğreteceğim. Sen sabır.
Sabır.
Ne var ne yok, iyisiniz değil mi?
Biz iyiyiz Allah'a şükür. Sana hayırlı işler, bol kazançlar.
Allahümme amin. Hayırlısından bol kazanç inşallah versin Yüce Rabbim.
İnşallah.
Sağ olasın abi. Evet. Şimdi ısıtıcıyı açtık. Birazdan da motoru açacağız inşallah. Yeni model başlıklı makinelerimiz. Evet. Yeni model başlıklı makinelerimiz. Evet. Abilerim hem makine almaya geldiler. İnşallah hem de Ali abimin oğlu, soldaki abim genç olan. Evet.
Benim ben.
Ha, sağdaki lan genç olan sen değilsin ne? Sağdaki baksana. <laughs> Evet. Soldaki genç abim de işte dediğim gibi bakıma getirdi
Dökelim mi?
Ya doldur istersen ha.
makinesini. Tamam. Kebap yaptın, çok güzel, ne güzel yaptın anlamında yani.
Yapar bu usta abi, bu usta.
Maşallah çok güzel. Sen iki çubukla mı çalışıyorsun?
Senin bana söylemene gerek yok abi. Bu iş benden sorulur ya.
Maşallah la kuvvete illa billah. Ne diyeceğim sana, iki çubukla mı çalışıyorsun sen?
Evet.
Evde de böyle çalışıyorsun.
Evet abi.
Vallahi.
Destek alıyorum çünkü ben. Destek alarak yapıyorum ben.
He, anladım. Allah Allah.
Güzel abi. Buraya bırakıyoruz değil mi abi?
Evet. At at.
Ver sen bana. Ben atarım.
Evet.
Çok dolduruyorsun değil mi pamuğu şey?
Şimdi böyle bu tarafı zorlayacaksın abi. Tamam mı? Böyle yapacağım.
Ben hızını kıstım, açabilirim hızını.
Yok iyi böyle iyi.
Ya bak çok güzel çıkarıyor.
Maşallah.
Daha hızı kısılık diyor bak. Kapalı diyor. Hızını açabilirsin diyor.
Ne diyor bak, hızlı üretiyor, ona rağmen bir de düşükmüş diyor.
Hızını aç, sen buna yetişemezsin. O derece güzel çıkarıyor maşallah.
Yok böyle iyi. Böyle iyi maşallah maşallah.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
İyi olsun inşallah.
Tabii şeker pamuklu ya.
İnşallah tabii.
Al pamuğunu şekerini. Pamuk.